Ekonomik gelişmişliğinin yanında diğer tüm alanlarda da hızlı gelişimiyle Kuzey Ege'nin lideri olan şehrimize Kuzey İzmir Havalimanı'nın yapılması için gerekli girişimleri başlattık. Fizibilite çalışmaları yapılan bu projeyle İzmir'in yükselen yıldızı Aliağa'mıza havayolu ulaşımını da ekleyerek Kuzey Ege'nin tüm ulaşım ağlarının merkezinde bir yıldız gibi parlamasını sağlayacağız. Deniz kenti Aliağa'mızı dünya ile bütünleştirip turizmi teşvik edecek bir yatırım olan Almarin Yat Limanı projemizi hayata geçireceğiz. Yaklaşık elli bin metrekarelik alan üzerinde kurulacak olan projemizin içerisinde yüz yirmi yat bağlama kapasitesine sahip beş adet yüzer iskelenin yanında dünya markalarının da bulunacağı açık hava alışveriş merkezimizle Aliağa'mıza denizle bütünleşen eşsiz mimarisiyle yeni bir cazibe alanı kazandırmış olacağız. Türkiye ekonomisine yön veren Aliağa'mıza bu proje çok yakışacak. Aliağa'mızın ve çevremizin sağlıklı gelişimi, taşımacılık, antrepoculuk ve buna bağlı sektörlerde faaliyet gösterenlerin organize edilmiş planlı bir bütünlük içinde hizmet vereceği, konaklama, sağlık, sosyal ihtiyaçlarının da karşılanacağı Aliağa Kuzey Ege Lojistik Köy projemiz sadece Aliağa'nın değil, bölgenin en önemli merkezlerinden biri olacak.
Aliağa'ya çıkan yollar kısalacak. Ali Ağa'mızın ulaşım ağı alternatiflerini arttırmak ve Ali Ağa'mızı gerek turizmde gerekse ticarette daha stratejik bir merkeze dönüştürmek amacıyla otuz sekiz kilometre olan ve kırk sekiz dakikada ulaşımı sağlayan mevcut yolu çift gidiş gelişli duble yola dönüştürerek bu sürenin yirmi dakikaya düşmesini sağlayacağız. Böylelikle Aliağa Manisa arası ulaşım süresi azalacak, şehrimiz Kuzey Ege'nin tüm ulaşım ağlarının merkezi haline gelecek. Üniversite ve Gençlik Şehri Aliağa vizyonumuz kapsamında hali hazırda Çaltılıdere mahallemizde sekiz yüz bin metrekare alanda planlanan ve ilgili kurumlarla protokolleri yapılmış olan üniversite kampüsümüzü Ali Ağa'mıza kazandıracağız. Güzelhisar Çayı, Ağa Park Plajı ve Kuş Cenneti'ni birleştiren yarımadamız, doğal yaşamın tüm güzelliklerini koruyacak olan Delta Park projemizle birlikte doğayla iç içe spor ve birçok sosyal aktivitenin yapılabileceği Ali Ağa'mızın ve bölgemizin yeni cazibe merkezlerinden biri haline gelecek. Ali Ağa'da sağlıklı yaşa. Ali Ağa'mıza kazandırdığımız, yapımı devam eden Mesleki ve Çevresel Hastalıkları Hastanesi'nden sonra ikinci büyük sağlık yatırımını da yüz elli yataklı yeni Aliağa Devlet Hastanesi ile gerçekleştireceğiz. Aliağa Devlet Hastanesi'nde birçok farklı sağlık hizmetleri sunulacak. Bunlar arasında genel cerrahi, göz, diş, kulak burun boğaz, genel tıp, doğum, nöroloji, kardiyoloji, nefroloji, girişimsel radyoloji, onkoloji, uzmanlık ve yoğun bakım hizmetleri bulunacak. Az laf, çok iş.